Hayat herkesi kırar. Hayat adil değil. Bir kere bunu kabul etmemiz lazım. Dünya bize bir şey borçlu değil. En çok da hayat iyileri kırar.
Büyük zaferler yaşadığınız zaman da daima şimdilik diyeceksiniz. Büyük yenilgiler yaşadığınız zaman da şu anda iyi olan ne diye soracaksınız. Hayat reçete edilemez. Herkes hayatı yaşayarak öğrenir. Ancak bütün yanlışları yapacak kadar da uzun yaşamadığımız için yapılmış yanlışlardan çıkan sonuçlara bakmak da lazım. Önceliklerinizi belirleyin. Zamanı iyi kullanın. Önceliklerini belirlemeyen ve zamanını iyi kullanmayan insanların ileride yaşayacakları sadece pişmanlıktır. Başarısızlık öğrenme fırsatıdır, gelişme fırsatıdır. Başarısızlık insanı derinleştirir, geliştirir, empati oluşturur. İnsanı insan yapar. Başarısızlıktan ve insanların duyguları yatıştıktan sonra kendilerine soracakları soru şu olmalıdır: Ne öğrendim? Hayalini yorganına göre uzat. Aşk çaba gerektirmez, bilinçli bir seçim değildir. Erkekler eşlerinin değişmeyeceğini düşünerek evlenirler. Kadınlarsa erkekleri değiştirebileceklerini düşünerek evlenirler. Bu hayal kırıklığıdır. Sağlam bir ilişkiyi belirleyen şey birbirlerinin ihtiyaçlarına karşı ne kadar duyarlı ve saygılı olduklarıdır.
İnsanlara güvenirseniz mutlaka hayal kırıklığına uğrarsınız. İnsanlara güvenmezseniz sürekli diken üzerinde yaşarsınız. Güvendiğiniz zaman kırılmak kaçınılmazdır. Güven hızı arttırır. Güvensizlik varsa kontrol de vardır ve yavaşlatır. Bu söylediklerimin alternatifi insanlara güvenmemek değildir. Hayal kırıklıkları hayatın bir parçasıdır. Hayat herkesi kırar. En çok da iyileri kırar. Önünde iki seçenek olur. Ya kırıldığın noktada kurban rolüne girer ve başkalarını, kaderi, anne, babanı, yöneticini suçlarsın. Ya da kırıldığın yerden güçlenir, kalemi eline alır, kendi hikayeni yazarsın. Sıkıntılı bir insan gibi davranmak iç sıkıntının artmasına sebep olur. Beynin büyük bölümü bilinçli düşünmekten çok otomatik süreçlerin etkisi altındadır. Bu nedenle beyindeki işlemlerin büyük çoğunluğu düşünerek değil, duyguların etkisi altında gerçekleşir. Hayatı anlamlı kılan aşılan engellerdir. Bu engelleri aşmak için verilen mücadele, kişinin kulak vermeye ve saygı duyulmaya değer bir hayat hikayesi oluşturmasına imkan verir. Amacınız sizin kutup yıldızınızdır. Çocuklar ailelerinin hayatına değil, refahına ortak ediliyorlar. Çocuklara istedikleri her şeyi vermek onlara cezadır. Bunun sonucunda her şeye hakkı olduğuna inanan ve hayattan hep alacaklı olduğuna inanan insanlar yetişir. Her insan girdiği yere kendi iklimini götürür.
Kibarlık ve nezaket fark yaratır. Hayat, hayatın içinde öğrenilir. Yüreğinin götürdüğü yere gitmenin tek sonucu haz dünyası içinde kaybolmak ve başına iş açmaktır. Geleceğe dönük umudun olmaması insanları daha kırıcı ve öfkeli yapar. Arzuları gidermeyi mutluluk sananlar dipsiz kuyuya düşerler.
Sadece her şeyi kaybettikten sonra özgür kalabiliriz.
Bu senin hayatın ve her geçen dakika sona eriyor. Kendini çok zorlama. Güzel şeyler onları hiç beklemediğin anlarda olur. İnsan uykusuzluk çekerken aslında hiç uyumuyor ve hiçbir zamanda uyanık duramıyor. Uykusuzluk böyledir işte. Kafandaki düşüncelerin hepsi bütün gece yayın yapar. Damağındaki küçük çizik dilinle oynamasan hemen geçer ama duramıyorsun. Farklı bir zamanda, farklı bir yerde uyanırsan farklı bir insan olarak uyanabilir misin? Dibe vurmak gidilen bir seminer ya da bir hafta sonu tatili değil. Her şeyi kontrol etmeyi bırak ve rahat ol artık, tamam mı?
Omlet yapmak için yumurtayı kırmak zorundasın. Burada yaşayan en güçlü ve en zeki erkekleri görüyorum. Bu potansiyeli görüyorum ve hepsi heba oluyor. Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor, garsonluk yapıyor ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyoruz. Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız. Bir amacımız ya da yerimiz yok. Ne büyük savaşı yaşadık ne de büyük buhranı. Bizim savaşımız ruhani bir savaş. En büyük buhranımız hayatlarımız. Televizyonla büyürken milyoner film yıldızı ya da rock yıldızı olacağımıza inandık. Ama olmayacağız. Bunu yavaş yavaş öğreniyoruz ve o yüzden çok çok kızgınız. Eğer hiç kavga etmemişsen kendini tanıman ne kadar mümkün? Hiçbir yara izim olmadan ölmek istemiyorum. Bir zamanlar sahip olduğun şeyler gün gelir senin sahibin olur. Her şeyden önce korkmayı bırakıp bir gün öleceğini kabullenmelisin. Popona tüy yapıştırmak seni tavuk yapmaz. İnsanlar bunu her gün yapıyor. Kendileriyle konuşuyor, hayallerindeki gibi olmak istiyorlar. Ama cesaretleri olmadığı için eyleme geçmiyorlar. Her şeyi kontrol etmeye çalışmaktan vazgeç. Bırak, ne olacaksa olsun. Bırak olsun. İnsan sevdiğini öldürür diye bir söz vardır ya. Aslında bakın, insanı öldüren hep sevdiğidir. Bizim neslimiz büyük depresyonu ya da büyük savaşı yaşamadı. Bizim savaşımız ruhsal bir savaş. Bizim depresyonumuz kendi hayatlarımız.
Önce teslim olmalısın. Her şeyden önce korkmayı bırakıp bir gün öleceğini kabullenmelisin. Sadece her şeyi kaybettikten sonra özgür kalabiliriz. Her gün işe gidiyorsun, akşamları erken uyuyorsun ve bunun karşılığında aldığın tek şey koltuk takımı. Gerçekten acınası bir durumdasın. Eğer ne istediğini bilmezsen bir bakarsın istemediğin bir sürü şeyin olmuş. Neyi, neden yaptığını bilmiyor, sonra da ölüp gidiyorsun. Hayatta elde edeceğiniz her şeyin sonunda çöpe gideceğini anladığınız zaman ağlamak çok kolaydır. Bazen bir şey yapar ve belanızı bulursunuz. Bazen de yapmadığınız şeyler size belanızı buldurur. Kumsaldaki kum taneleri kadar, gökteki yıldızlar kadar büyük bir kalabalığın parçası olmakla yetinemezsin. En çok da üç şey yorar insanı: affetmek, içi yanarken susmak ve olmayacağını bildiği halde hayal kurmak. Belki de kendimizi daha iyi bir şeye dönüştürmek için her şeyi kırıp dökmemiz gerekiyor. Her ay başı aldığınız maaş, hayallerinizi unutmanız için size verilen rüşvettir. Asla vicdanınızın sesini kendinizden uzak tutmayın. Ahlakın olmadığı yerde kanun işe yaramaz. Aklın kavradığı ve inandığı her şey başarılabilir. Az bilgisi olup çok konuşan, parası olmayıp çok harcayana benzer.
Bir devlet adamının kalbi kafasında olmalıdır. Budalalar geçmişten, akıllılar şimdiki zamandan, deliler de gelecekten bahsederler. Ben savaş çıktığında ata binmeyeceğim. Ben ata bindiğimde savaş çıkacak. Bir insan hakları için değil, çıkarları için daha büyük bir savaş verir. Cesaret de aşk gibi ümitle beslenir. Düşmanın hata yaparken onu rahatsız etme. Zafer savaşta kovalayan, aşkta ise kaçan erkeğindir. Çekingen, ürkek ve korkaklar için her şey imkansızdır. Çünkü her şeyi imkansız zannederler. Dünyada taklit edilemeyen tek şey cesarettir. En büyük suç umutsuzluktur. Felaketlerin üstünde dimdik oturan insan soylu ve cesurdur. Güzel bir kadın göze, iyi bir kadın da kalbe hoş görünür. Birincisi pırlanta, ikincisi de hazinedir. Hayat boyunca başarının sırrı para, para, para. Herkes kendisinde olmayan şey için savaşır.
Herkesi dinlerim ama kendi doğru bildiğimi yaparım. İki şey dünyaya hükmeder. Biri kılıç, diğeri düşünce. Kılıç eninde sonunda düşünceye yenilir. İmkansızlık yalnız sersemlerin sözlüğünde bulunan bir kelimedir. İnsanı yaralayan tek şey gerçektir. İnsanın kendisinin değil, iyi günlerinin dostları vardır. İnsanın olgunlaşması için mutlaka acılarla yoğrulması gerekir. Çünkü o hem taş hem de heykeltıraştır. Kirli çamaşırlar aile içinde yıkanmalıdır. Konuşmalarıyla dal kavukluk yapan insan iftira atmaktan da çekinmez. Savaşarak ölmek kahramanların, intihar etmek korkakların imtiyazıdır. Savaşın bir gününü görseydiniz, bir diğerini görmemek için Tanrı'ya yalvarırdınız. Seninle aynı fikirde olmadıklarını söyleyenlerden korkma. Seninle aynı fikirde olmayıp da bunu söyleyecek cesareti olmayanlardan kork. Talihi olanın horozu da yumurtlar. Tarih, üzerinde herkesin anlaştığı bir yalandır. Vücudu dinlendirmenin en doğru yolu aklı dinlendirmektir.
Yaşayarak öğrenmek bedeli en yüksek öğrenme biçimidir.